Çocuğun büyüdüğü ortamı elinden geldiğince çocukların bir yaşama ortamı haline çeviririm. Koltuk orada olacak ama koltuktan düştüğü zaman <laughs> o düştüğü yer neresi olacak meselesi var. Ki bu çocuğun günlük yaşamında tırmanabileceği, atlayabileceği, hoplayabileceği zaman ve saatleri arttırırım. Bu çocuğun ihtiyacı var buna.
Kesinlikle var.
Bu çocuk eğer o ihtiyacını karşılarsa, bol miktarda karşılarsa, gittikçe evdeki koltuklara tırmanmak ve atlamak konusunda ihtiyacı azalır. 3. Bunu yaptığı zaman bu çocuğun sohbete ihtiyacı var. Yani nerelere tırmanıp atlanabilir, nerelere tırmanıp atlanılmaz <laughs> meselesi var. Ama çocuğun tırmanma ve atlama ihtiyacını saygıyla karşılayarak onun tırmanıp atlayabileceği ortamlar yaratırım.
Kesinlikle.
Ve yaşı ilerledikçe de bunun zamanını, mekanını değiştiririm çünkü gelişmeye ihtiyacı var. İzin vermediğim zaman ne oluyor?
Evet, bu altı varoluş boyutuna ne yapıyorum hocam?
Yani ben tembel bir babayım. Çok kolay, koşma demedim mi ben sana? Bak yine düşeceksin, kafanı kıracaksın, bak hastanede zaman harcamak istemiyorum ha. Bak bir de benden yersin şimdi. Tavrı tamamıyla tembellikten ve sevgisizlikten kaynaklanıyor. Ya hocam zaten yorulmuşuz ya falan.
Evet.
Evet işte sevgi bu yorgunluğa rağmen. Ne demek oluyor peki çocuk için bir? Yine benden izin almadan bir şey yapma. Aitsin. Birey olmanı reddediyorum. Atladığından dolayı sende bir bozukluk var. Sen kendi isteklerin çerçevesinde hesap alınacak birisi değilsin. Senin isteklerinde bir bozukluk var. Sen güvenilecek birisi değilsin. Sende bir bozukluk var. Ayrıca senin isteklerini hesaba alacak, sevilecek birisi olarak da görmüyorum.
Görmüyorum. Hakikaten cehennem oldu.
Cehennem oldu.
Cehennem oldu.
Yani hakikaten diyorlar ki hocam ne kadar öfkeliyiz.
Burada büyürsen.